Sol üstteki T1 Yuumi arkadaşlar. Bak bak hareketler yapıyor. Bak gerçek olan böyle şeyler yapıyor hep. Gerçek T1 Yuumi bu.
Gerçek olan bir tık böyle şey, sevimli hareketler yapıyor diyebilir miyiz?
Heh. Heh, evet bu doğru bu arada. 3-4 tane ayrı Yuumi ile oynuyoruz. Ve çok tepkili şey yani bak. Bak anladın mı? Yani tepki şeyi de süresi de hızlı. Bu gerçek olan. Ha bak bu. Bu gerçek olan abi. Verdik. Ay Lucian'la senin ya kanka. Kim bu? W Mobile başlamış bir de. Feci Ghost ya bu. %90 Türk bu. XP'leri aldık ya çoğunu. Kaçırdık mı emin değilim hatta. Evet ya abi bu arada sanırım ama yani login falan da olmuyor. Bunlar aynı evde yaşıyor abi. 3-4 kişi aynı evde yaşıyor. Hepsi hesabı oynuyor. Aa çok ilginç bir durum ya.
Ben çözdüm abi.
Ne?
Bunlar aynı KYK odasında kalıyor.
Tamam onu o benim teorimde ama zaten ya.
Öyle mi? KYK mı?
Ya Kadıköy'de işte KYK gibi bir şey ya da ev kiralamışlar. Aynı şey. Öğrenci yani.
Kadıköy fazla ya. Bunlar pahalıdır.
Ya orada. 1+0 stüdyo. Hat döner yiyorlar yemek olarak.
Niye?
Parası ona yetiyor. Niye şaşırdın öyle? Harbi niye şaşırdın ki öyle? Bir memo değişik bir tepki verdin. Yemez mi yani adam? Sol üstteki T1 Yuumi arkadaşlar. Odun mu attık ya videoya? Galiba Ekko geliyor. Burayı pushlamamız gerekecek ama. Ward attı mı sizce? Bence ward'u yok. Geri zekalı. Oyun bitti bu arada. Kazandık. Böyle Ghost Lucian FP atarsan böyle sikerler seni. Ezik. Fucking pig. Çirkin değil mi? Tam şey değil mi ya? Söylemeyeceğim.
Ne abi söyle vallahi merak ettim.
Yok ya kanka. Köle diyor bak Eylül'de dedi. <laughs> Yok suratınla kişiliğin uymadığı için söylemeyeceğim ya. Okey ama yani bu iyi bir şey. Let's fucking go diyor. Q'yu kaçırdık orada. Çaktırmayın. Bak anında ara atıyor. Bu orijinal ya. Bu sabah geliyor abi. Birkaç kişi dönüyorlar gerçekten. Ama niye gece geliyorlar? Hepsi bir anda gece geliyor. Çok ilginç bir durum bunlar ya. Abi gerçekten anlamıyorum. Bunlar çok tuhaf insanlar. T1 Yuumi hoş geldin. Verdik. Buradan bir brokoli yiyelim. Topta 0-3 Yorick var. 25 CS. Nasıl başardın onu ya Yorick'im?
Yiğit sen kaç yaşındasın?
Dört.
Ha, büyük müsün ha? Daha küçük gösteriyorsun.
Sakal çıkmıyor kanka bende ya.
Gel buraya Lucian. Lucian. Aa baksana bu gerçek Yuumi ya. Oğlum nereye gidiyor ama başkaları oynamasın. Ben sadece bununla oynamak istiyorum ya. Ben sadece bununla oynamak istiyorum abi. Diğerleriyle oynamak istemiyorum. Bu orijinal. Bu orijinal abi. Birkaç gündür başka Yuumi'lerle oynuyoruz ama. Çok sinirlendirdi bu durum beni.
Aha!
Ne oluyor lan? Sezer Deniz Önal gelmiş. Ya siz çok korkunçsunuz ya. Gelmeseniz mi? Vallahi ben korkuyorum yani. Sen şey misin? Büşra mısın? Gerçek Sezer misin?
Abi yine deep webleşiyor yayın ya.
Satanistler <laughs> gelmiş. O gülücük şey Büşra gülücüğüydü çünkü. Lucian. Nice. Hwei niye buraya gelmiş ya? Ben mid'e geçeyim tabii. Gitsin bota geçsin ya. Lucian'lar kaçtı. Aa, lore genişledi bak. İzliyormuş beni.
14 Şubat 2025 abi takip tarihi.
4 ne?
14 Şubat.
Sevgililer günü.
Aynen.
Tamam. Büşra ile beraber beni mi izlediniz yoksa sevgililer günü? Lore genişliyor. Hadi Yuumi at oğlum Q'yu. Baksana feci taze ya, taptaze. Satanist misiniz?
Bu ne oluyor abi?
Şeytana tapıyor işte.
Vay enayi.
<laughs> Kuleyi alıyor muyuz? Ya şey diyor işte hani Tanrı bizi bıraktı diyor. Anladın mı? Gitti yok yani diyor.
Şeytan ne vaat ediyor?
Ne diyor?
Şeytan bir şey vaat etmesi lazım değil mi?
Ya kanka ağzına ne aldın ya? Siktir git şu ağzındakini bitir sonra konuş ya.
Yemek yiyorum ya.
Allah Allah. E tamam bitir onu sonra konuş. Diyeyim.
Elma mı yiyecekler? Ne yapacaklar?
<laughs> In game. Öldük galiba ya. Oğlum bir işe yara lan Yorick. 1-5. İğrenç herif seni. Ne aldık? Burası Dominik ya. Bura Dominik olayı. Ninja tabi alalım mı? Burası normalde Mercs ama sanırım Ninja tabi alacağız ya. Nasıl korkuyor şu anda bu. Oo Allah çok uzun cümle. Uzun cümleleri sevmem.
Nice. Abi ne diyor? Yiğit okusana uzun cümleyi ya. Güzel güzel.
Her neyse, durumun bu noktaya gelmesi üzücü. Benim hakkımda olmadık söylevler zaten hoş değil ki beni tanımadan. Her şey unutulur geçer, bir sorun yok. Elbette bizim de bazı sırlarımız, gizemlerimiz mevcut ama kaçakçılık gibi durumlara gelirsek, kaçakçılık gibi bir şeylerle işim olmaz. Ben halihazırda girişimci biriyim. Tehdit konusunda ayıp etmiş ama gerginlik söz konusu olduğunda olabilecek şeyler eyleme dönüşmediği vakit.
Tamam, gizem kısmı herhalde satanistim demek oluyor. Anladım.
Biz de deriniz.
Biz de deriniz olayları. Kha'Zix niye oraya gidip öldü ya? Kimlerle oyun oynuyoruz ki biz? Ne? Olaylar bu şekilde. <laughs> Mafyalar gelmiş. Tamam yani Büşra bir şeyler uydurmuş diyorsun kısaca. Diyecek bir şeyim yok.
Hı.
Bilmiyorum, panel manel bir şeyler de diyor. Neyse ya, whatever. Ayin için T1 Yuumi'yi vermem ama söyleyeyim yani. Bu yüzden buradaysan. Ha. Zamanında okultizm. Okultizm benzer bir şey değil mi zaten?
Bu ne lan?
Okult işte şey bu.
Bu neymiş? Ben bir yazayım, okuyacağım.
Benzer bir şey ya okultizm. O da öyle bir şey galiba.
Nedir ve nasıl yapılır? Bu ne lan?
Ne o? Bak bakayım. Okult böyle işte şey değil mi? Tarikat. Okult. İngilizceden gelmiyor mu?
Din ve bilimin kapsamı dışında kalan doğaüstü inançlar ve uygulamalar bütünüdür.
Tamam.
Daha dar anlamıyla geçmiş çağlarda doğa, evren, tesirler, insan ve evren ilişkileri ve gelecek hakkında gerek medyumnik yollarla gerekse aktarılagelen ezoterik gelenekler yoluyla edinilmiş derin bilgiler bütünü olarak tanımlanabilir.
Neyse FF ya hadi, ben bu oyunu daha fazla oynamak istemiyorum ya.
Gizli bilginin araştırılması demek.
Heal Reduction alalım. Bunu alalım. Arkadaşlar birbirinize sövmeyin. Okey. Round 2 mu? Round 2 olayı. TP attı ezik herif ya. Ya Eylül direği korkuttun bak ya Sezer. Yani panel var mı? Panel var falan demişsiniz. Var mı yok mu? Dürüst ol. Ben net ve şey adamım. Savcıdan da korkum yok diyorsun. Var mı yok mu panel? Dürüst ol. Savcıdan da polisten de korkmuyorum diyorsun.
Hayır dese inanacak mısın?
Ben eski askeri personelim. Her şeye ulaşmam kolaydır. Nasıl yani? Eski askeri...
Evet demiş ama kaçamak bir yolla demiş sanki.
Ya eski personel olmasıyla bir alakası yok yani bu. Eski personele panel mi veriyorlar? Nice bir K aldık. Kha'Zix bilerek kill'i bıraktı bu arada taşıyayım diye. Hem savaş suçlusu, hem askeri personel, hem <laughs> kaçakçı. Oğlum nasıl bir şeysin Sezer? Şey yazmışsın bir tane de. Ne demişsin? Savaş suçu, askerliğe gittim. Savaş suçu işte attılar mı ne demiş? Oğlum nasıl oluyor? Yani ne yaptın? <laughs> Yani askerlikte ne yapmış olabilirsin ki? Ha yok, o FETÖ yok.
Abi elinde silah var ya, yanlış birine sıkmıştır.
Savaş suçu olmuyor ama yani.
Savaş suçu değil, o abartmıştır muhtemelen.
Emre itaatsizlik.
Bunlar yine bir şeyler yapıyor ya.
Abi bir an Samira sanıp kuleden E mi atmaya çalıştım?
Kanka ağzına sokma şu mikrofonu. Sikeceğim ya. Evet atılıyordu ama sanki atılmıyor muydu? Ne o ne o? Aa tek kedi lan. Mortal Reminder bitince Char bir açılıyor bu arada. Ah can gelmiyor mu? Kaç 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 kaç. Kedimi yapma ya. Onu yapma işte, yapma. Yorick ne yapıyor? Allah'ın NPC'si. Ezoterik pezevenk.
Demek abi.
Ne bileyim 50 lira yazmış. Infinity bitti. BT mi sizce Shield Bow mu?
İçsel ve gizli demekmiş. İçsel ve gizli demekmiş.
Oo, nereden biliyorsun o kelimeleri ya? Bizde yok onlar.
Daha demin şey okudum ya Wikipedia'dan. Burada geçiyordu galiba, unutmamış.
Ha tamam. Bu okey. Muhtemelen öyle oldu. Durumlar böyleymiş arkadaşlar. Yani değişik durumlar değişik anlayacağınız. O feci patlatıyorum lan adamları. Bana eskiden patlatıcı Anıl derlerdi.
Bir an başka bir şey diyeceğim diye korktum abi.
Yorick senin ananı avradını s**eyim. 7 sülalenin üst üste koyup s**eyim orospu çocuğu. Abi adam yani full can anasını s**eyimin evladına ne işe yarıyor ki? Ne işe yarıyor ki? Ne işe yarıyor yani? Ne işe yarıyor? Ya hayır ne yapıyor? Arkadaşlar babaannelerinizden özür dilerim. Kusura bakmayın. Ama bakın aması var. Yani bu Yorick'in... Ya abi bak şunu bak anasını
Kişi zorla girmiştir oyuna.
Ben başlattım, ben başlattım, ben başlattım.
sikerim. Ne oluyor orospu?
Sol üstteki benim arkadaşlar. Estetik operasyon geçirdim.
Kanka yarma ya.
Işığı kapattım anlamayın diye. Yine mi olmamış? Allah kahretsin.
Oğlum hiçbir şey yapmadan fight kazandık lan. Nasıl oldu o? İrelia yok çünkü fight'ta. Hı. Bunu kesebilecek miyiz ya? Bunu kessek Nash alabiliyoruz sanırım ama.
Okey abi. Güzel oldu. Memo seni çok fena dövmek istiyorum ya.
Niye?
Zevkine öylesine yani. Böyle nedeni yok.
Ha. Ben şey değilim ki kadın.
Evet. Ya ne diyorsun oğlum sen bak böyle şeyler diyor. Bak yapma yapma. Sen şaka yapma ya. Bak harbiden sen şaka yapma ya burada. Burada şaka yapma ya kanka. Bak yapma. Arkadaşlar bir şey demedi. Memo arkadaşlar klinik rahatsızlıkları var. Ne dediğini bilmiyor bazen. Bu oyunda Nilah kötü diyenlere gelsin. AKA Memo. Memo. Top kuleyi alamayacağız. Mid inhibitör alalım. Bunlar beni kesebileceklerini mi zannediyor gerçekten ya? Nilah kötü demiştin sen. Memo.
Evet de bu maç çok iyi Nilah maçı ya.
Kariyerin içinde patladım. Son item'da Death Dance aldık mı? Ölümsüzüz bu arada dümdüz. Bura base olayı ya. Öldürürüz mölürüz bottan oyun biter. Tehlikeli. Ya bu orijinal kedi ya. Ama biraz bak mental de oldum aynı zamanda. Şimdi bana yalan söylemiş gibi olmadı mı?
Yörük senin ananı avradını sikeyim.
Bu T1 Yuumi'nin sikeyim orospu çocuğu.
Yedi sülaleni üst üste koyup
Aa bu küfürler doğru değil. Sedef hoş geldin. Köle Sedef diyor Eylül. Doğru. Death Dance. Bakalım. Burada fight bakabiliriz belki ya. Ama onu çalmaya gerçekten çalıştım mı? Kha'Zix. Was that really necessary? Ha öldü. Fuck is he doing? Navori yok değil. Yani o kadar sınır, yani o öyle bir char değil ki zaten dash attım ölüyor ya adamlar. Oto atak atacak şeyin olmuyor o kadar.
Eğer bu küfürü yapay zeka edebiliyorsa bu yayında yapay zeka yapamaz mı?
Yapar.
Kanıtla.
Lordum lordum olayı. Death Dance'in OP'lik desem. Canım gitmiyor lan baksana. Gördün mü? Canım gitmiyor oğlum. Feci bırakın ya. Oo, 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 niye öyle dedin Sedef? Ne yapıyorsun? Aa, çok ayıp. Hiç yakışmadı Sedef. Herkese sevdiklerine diyor onu.
Hedef lore'u bilmiyor muhtemelen.
Ya bence biliyor da.